Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Küre kafalıların merkezi Londra, İngiltere. Economist ve Elon Musk. Küre kafalıların dergisi The Economist Elon Musk'a savaş açtı. Arkada manşeti, kapağı görüyorsunuz. Baş bozguncu Elon Musk. Aynen böyle yazıyor. Elon Musk'ın elinde füzeleri, ne bileyim ben işte o Dogecoin var ya, dijital paraları, onlar önüne konmuş. Bilmem onlar bunlar derken Elon Musk dünyanın ayarlarını bozuyor. Elon Musk esasen Amerika ile İngiltere'nin ayarını bozuyor. Elon Musk bir bozguncudur. Manşetiyle <laughs> The Economist Elon Musk'a resmen savaş açtı. Huu, başladılar bunlar. Erken başladılar. Güzel başladılar. İyi başladılar. Daha o Trump, sarıların Trump koltuğa Ocak ayında bir otursun bakalım. Ondan sonra göreceğim ben sizin halinizi. Elon Musk Trump'a büyük etki ediyor. Elon Musk Trump'ı adeta dünyada olacak olan olaylar etrafında karar alma mekanizmasında çok etkili. Yani İngilizlerin, küre kafaların istediği yönde Trump'ı adım attırmayacak Elon Musk. Birinci Trump döneminde, Trump'ın birinci başkanlık zamanında yaptığı olaylar çoğunlukla küre kafaların etkisi altındaydı. Bu defa öyle bir durum yok. Bu defa bambaşka bir Trump geliyor. Çünkü yanında gölge başkan Elon Musk. Londra'nın huzurunu kaçırdı. Yiyin birbirinizi. Türkiye'nin ilk kuantum bilgisayarı Quant-T duyuruldu. Arkada fotoğrafını görüyorsunuz. Hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bu kuantum bilgisayar deyince bunlar sevgili dostlar normal masaüstü PC bilgisayarlar gibi düşünmeyin. Bunlar çok büyük hesaplamaları yapan bilgisayarlar. Misal diyelim dünya nasıl oluştu? Hani bilim adamları kendi arasında konuşuyor ya, biz diyoruz ki Allah yarattı. Allah ol dedi, oldu. Ama işte o Darwinciler, evrimciler falan filan ne diyorlar? Ya işte havada bir boz bulut oldu, fırladı, o ondan çıktı, bu bundan çıktı derken dünya oldu, Mars oldu, Venüs oldu, Ay oldu, Güneş oldu. Ondan sonra insanlar olmadan önce, hayvanlar olmadan önce suyun içinde yüzen hücreler vardı, bakteriler vardı, ne bileyim neler vardı. Onlar evrimleştiler. Kendi kendine ya bir kolum çıksın, bir bacağım çıksın, bir kafam çıksın dedi. <laughs> Sonra ya bir karada da yürüyeyim, hep denizde kalmak olmaz ya. Ve insan oldu. Onlar da bunu iddia ediyor. Teori. Tabii çöp. Ayrı mesele. Şimdi bu kuantum bilgisayarları bu büyük hesaplamaları, yani normal bilgisayarları bir araya getirip binlerce, yüz binlerce çipi bir araya getirip hesap yapacağın sistemler kuantum bilgisayarına çok daha hızlı şekilde gelişebiliyor. Misal diyelim korona gibi o sözde hastalık var ya, öyle bir hastalık çıktığında dünyada olacak olan olaylar nasıl olur, onun hesaplanması, kim ne yapacak, ne edecek, ne kadar insan hasta olur. Misal diyelim Ukrayna kalktı Rusya'ya küçük nükleer attı, Rusya kalktı Ukrayna'yla beraber Polonya'ya, ne bileyim ben İngiltere, oraya buraya nükleerler attı. Onun etkisi nasıl olur, kaç zamanda ulaşır, ne kadar insanı etkiler? Çok böyle karmaşıksal hesaplamaları bu kuantum bilgisayarlar yapıyor ama Hani dünyada sayılı ülkelerde var bu bilgisayarlar. Öyle her tarafta yok. Bizim değişik kafalar bunu beğenmedi. Olmamış. <laughs> Bunu da avizeye benzettiler. <laughs> Ağzına yandımın değişik kafaları. Kaan Savaş jetini yaparsın, Vileda sapı der. Yok kalorifer peteği der. İnsansız hava aracı yaparsın, yok saçtan yapılmış, profilden yapılmış, işte makettir bunlar. Marketlerde alıp sen de yapabilirsin derler. Ulan topunuza o avize dediğiniz kabloların hepsi birleştirilsin, bir tarafınıza iliştirilsin. O Vileda sapları nasıl sizlerin eline verdik? Bunun da kablolarını ellerinize vereceğiz. Devşik kafaları asla memnun edemezsin. Onlar kimliğinde Türktür ama onlar her şeyin en güzelini düşünür. En doğru fikir onlardadır. <laughs> Ağzına yandığımız zeban. Onlar kimliği Türk olsa dahi ciğeri, dalağı, böbre, küffara çalışan devşik kafalar. At çöpe gitsin, çek sifonu, sifona yazık, suyu boş harcamayalım. Değişik kafalardan yeni fantazi, avize. Afiyet olsun. Çin-Türkiye ilişkileri gelişiyor. Çin-Türk ilişkileri ekseninde Çin'den Türkiye'ye otomobil yatırımı yapılıyor ve bu eksende elektrikli araçlar BYD firması Manisa'da fabrika, devasa bir fabrika kuracak. Çalışmalar başladı. Şimdi bu kuracağı fabrikada çalıştıracak olan işçilerin bir kısmı da Çin'den gelecek. 2500 işçi ailesiyle beraber Çin'den getirilecek. 2500 Çinli çalışan Manisa'ya gelecek ve Manisa'da bu Çinli ailelerin yaşayacağı yer için yeni bir mahalle, Çin mahallesi diyelim, öyle bir yer yapılıyor. Aynı Amerika'da Çin mahallesi var ya, İngiltere'de Çin mahallesi var. Onun bir benzeri durum. Çin'den 2500 işçi ailesinin yanında getiriyor. Bu 2500 demek çarpı 3 çarpı 4 diyelim. Nereden baksan 10.000 kişi yapar. Çin Manisa'ya adeta çıkarma yapacak. Şimdi bunu artı yönde eksi yönde düşünelim. Çin girdiği yerden çıkar mı? Çin yatırım amaçlı gelecek. İşte işçi, Çinli işçi gelecek, çalışmaya gelecek otomobil fabrikasına ama yanında ailesini getirecek. Bunun bir benzerini Afrika'da yapıyor Çinliler, Avrupa'da yapıyorlar, Amerika'da zaten yaptılar. Oradaki esnafa faydaları olacak mı Çinlilerin? Çinliler genelde kapalı bir kültür, yani kapalı kültür derken kendi kültürlerini kolayına bırakmazlar. Gittikleri yerlere kendi kültürlerini götürürler. Onun için şehrin istihdamına bir faydası olacak mı bu Çinli işçilerin, fabrikanın? Devlet hepsinin hesabını kitabını yapmıştır. Bundan da bir faydamız vardır diye düşünüyor ve o eksende gelsin bakalım Çan Çin Çon. Şimdi sokaklarda kediler, köpekler, sıçanlar, fareler, hamam böcekleri kaçacak yeri arayacak. Bizim TOGG var. TOGG'da yaklaşık 3000 Türk işçisi çalışıyor ve üretim harıl harıl devam ediyor. Arkada TOGG fabrikasını görüyorsunuz. Üretim sürecini görüyorsunuz. Önemli. Bunu daha da geliştirme adına, Türk Devlet Haklı TOGG'u daha da büyütme adına Çin'in teknolojisinden faydalanma yönüne mi gidiyoruz? Elektrikli araçları Türkiye'de çoğaltma adına, çeşitlendirme adına ve Türkiye'den de Avrupa'ya, dünyaya elektrikli otomobillerin ihracatının önünün açılması için Çin'le bir işbirliği mi yapılacak?
Uzun vadede tüm detaylar devlet tarafından planları, hesapları, kitapları, stratejisi yapılmıştır. Manisa'daki kardeşler hazır olun. Çin Mahallesi Manisa'da kuruluyor. TOGG demişken orayla devam edelim. Milliyetçi Hareket Partisi'nden TOGG'u ilgilendiren önemli bir karar, önemli bir hamle. MHP Türkiye'de üretilen otomobillerin üzerindeki ÖTV vergisinin kaldırılması için yasa çalışması yaptı. Oh. Çok güzel. Hayırlı olsun. İnşallah kabul edilir. İnşallah meclisten geçer. Türkiye'de üretilen otomobillerin üzerinden ÖTV vergisinin kaldırılması için meclise kanun teklifi MHP tarafından sunuldu. Haydi hayırlısı olsun. Ve ekstra olaraktan ayrıca mevcut araçları 25 yıl ve üzeri olanları eğer bu arabalarını hurdaya ayırırlarsa onlar da Türkiye'de üretilmiş yeni araçlar için ÖTV muafiyeti sağlanacak. Onlar da ÖTV'den faydalanacaklar. Bu da çok önemli. Artık insanımız eski hurda arabalara binmeyecek, konserve kutularına binmeyecek. Yine MHP bu teklifi sunuyor. Hani arabaların hurdaya verilmesini teşvik etme amacıyla insanımız eski püskü arabalara binmesin, yeni nesil arabalara binsin, TOGG'lara binsin, diğerlerine binsin babında bir hamle. Bu da gelirse hakikaten piyasada birçok araba hurda niyetine işte hurdaya çıkarılır. Teşviklerden faydalanmak için ÖTV'siz yeni bir araba almak için birçok insanımız sıraya girebilir. Hayırlı olsun diyelim. MHP'den çok güzel bir kanun teklifi inşallah meclisten geçer. Devam. Türkiye Kerkük'teki nüfus sayımı bağlamında Türk Dışişleri Bakanlığı resmen açıklamayı yaptı. Uyardık. Hem Irak'ı uyardık hem de Irak'ın kuzeyini, Kuzey Irak'ı uyardık. Hem de Kerkük'te işleri karıştırmaya çalışanları uyardık. Kerkük Türk kentidir. Kerkük kadim bir Türk şehridir. Ama sadece Kerkük'te Türkler yaşamıyor. Kürt kardeşlerimiz var, Arap kardeşlerimiz var, diğerleri var. Onlar da oradalar. Onların dışında oranın yapısını bozacak şekilde dışarıdan terör unsurlarını oraya getirmek bir bozgunculuktur, bir karıştırıcılıktır. Türk devleti bunu yakından takip ediyor dedi Dışişleri Bakanlığımız. Gözler Kerkük'te, gözler Musul'da, gözler Misak-ı Milli'mizin dört bir köşesinde. Türkiye, Misak-ı Milli topraklarımızın dört bir köşesinde herkese eşit ve adilane davranıyor. Türkiye'yi seven, Türkiye'yi isteyen, al bayrağımız altında yaşayan, Müslüman Türkler, Müslüman Kürtler, Müslüman Araplar, sayamadığım tüm Müslüman milletler ve dahi Müslüman olmasa da bizi seven dost ve kardeş diyarlar, milletler, devletler. Biriz, beraberiz. Bu coğrafyaya huzur bizimle gelir. Ve şunu da asla asla unutmayın. Ne Türk'ü Kürt'ten ne Kürd'ü Türk'ten ayıramazsınız. Biz etle tırnak gibiyiz. Biz aynı hamurun unuyuz, aynı hamurun suyuyuz, aynı hamurun tuzuyuz. Biz kız aldık, kız verdik. Biz birbirimiziz. Türk demek, Kürt demek, Kürt demek, Türk demektir. Bu kadim coğrafyada binlerce yıldır beraber olan iki kardeşiz ve bu kardeşleri asla asla ayıramazsınız. Türkiye'den hem Irak'a hem de Kuzey Irak'a Kerkük uyarısı. Geçiyorum yarım etek Zirtakiler diyarına. Yunanistan'da ekonomi allak bullak.
Bilal Feyza, bizde ekonomi çok mu iyi? Tamam, bizde de ekonomi çok iyi değil de Yunan'daki ekonominin karışıklığı hani bizi de andırıyor. Ne oluyor? Yunan manşeti arkada paylaşıyorum, görüyorsunuz. Aynen şunu diyorlar. Ev alamıyoruz, kiraya çıkamıyoruz. Kiralar aldı başını gitti, ev fiyatları aldı başını gitti. Sadece uygun fiyatlı kirayı, uygun fiyatlı evi yabancılar alıyor. Çünkü yabancıların parası Atina'da değerli oluyor. Allah Allah, bir dakika ya, bu nasıl iştir? Yunanistan Avrupa Birliği üyesi, Euro kullanıyor. Yunanistan İngiltere'yi kastederekten İngilizler geliyorlar, isterlinlerini bozuyorlar, poundlarını bozuyorlar ve onların parası bizim Euro'dan daha değerli, Atina'da çok çok değerli. <laughs> O parayı bozunca bizim burada 100 bin euroya, 200 bin euroya olan evler İngilizlere beleş geliyor. Vallahi ben demiyorum, aha da Yunan basını. Hani hakikaten bunun benzeri Türkiye'de yaşanıyor, Kıbrıs'ta yaşanıyor. Bizler eve ulaşmakta, kiraya çıkacak ev bulmakta zorlanırken, çünkü fiyatlar aldı başını gidiyor. Fakat yabancılar, dışarıdan gelenler, özellikle İngilizler, adam tak bir pound bozuyor, bir kraliçe bozduruyor diyorum ben onlara. <laughs> Onlar da kraliçe var ya resminde. İsterlin bozduruyor. Hoppa! İstediği evi satın alıyor, istediği evi de kiraya çıkıyor. Hem de o gelen İngilizler zengin İngilizler değil. İngilizlerin fakir fukara takımı Kıbrıs'a gelince bir anda zengin oluyor, adamın parası değerli. Bir benzer sıkıntı Yunanistan'da. Yunan basını diyor ki gelirlerimiz yetmiyor, maaşlar çok düşük, özel sektör zaten battı, bitti, mahvoldu gitti. Memurların da maaşları çok düşük. Biz ev alamıyoruz, kiraya çıkamıyoruz ama elin yabancısı gelip Yunanistan'ı parasıyla işgal ediyor diyor Yunan basını. Vay komşu vay, bizdeki dert sende de var. Yunan demişken orayla devam edelim. Zirtakilere banni attık mı sağlam atalım. <laughs> Yunan bir taraftan ekonomik krizle uğraşırken diğer taraftan Azerbaycan korkusu Yunanistan'ı iyice sardı. Yine Yunan manşeti, Yunan basını paylaşıyorum. Yunan diyor ki Türkiye ve Azerbaycan ortak tatbikat yapıyor, 12 adaları işgal tatbikatı yapıyor dedi Yunan basını. Huu. Azerbaycan ve Türkiye ordularını birleştirdiler, tatbikatlarına hız verdiler. Şimdi de SAS komandoları, SAT komandoları ortak olarak adaları işgal etme tatbikatı yürütüyor. Gemileri işgal etme tatbikatları yürütüyor diyen bir Yunan basını da gördük ya. <laughs> Artık yere gelmez. Çünkü Yunan'a bu korku düştüyse yüreğine yeter artar bile. Azerbaycan kahraman Türk ordusu Türkiye'ye geldi, eğitimlerini alıyorlar. Ve bu eksende kahraman Türk ordusuyla beraber Azerbaycan orduları ortak SAS komandoları, SAT komandoları gemileri zapt Tatbikat icra ettiler. O anları içeren fotoğrafları Savunma Bakanlığımız paylaştı. Hele hele şu görüntülerin güzeline bakın hele. Of be. Allah'a da kurban kahraman Türk ordusu. Allah'a da kurban can kardeş Azerbaycan. Biriz beraberiz. Bu ikili çok can yakacak. Çok. Ule Zirtaki bak bak bu ikili adama gazoz içirir gazoz. Maşallah diyelim. Allah her daim ordularımızı muzaffer eylesin. Çünkü çok çok büyük seferler bizleri bekler. Misak-ı millimizin dört bir köşesinde ta Kafkasya'dan, Zengezur'dan, Suriye'den, Irak'tan, diğer taraftan Ege Denizi, Adalar Denizi, adalarımız. 12 adalar, Türkiye, Azerbaycan, 12 adalara Allah'ın izniyle anlı şanlı Türk bayrağını dikeceğiz beraber. La şşt, Ponçik Yunan, korkma korkma. Hiç acımayacak. Kahraman muzaffer Türk orduları. C.E. Kalimera Palikarya. Biz geldik. Türkler geri geldi. Diyeceğimiz güne kadar uzoyu çek, zirtaki oyna, zıvar yat. <laughs> Ağzına yandıklarım. Ve Azerbaycan bir taraftan Yunanistan'ı hoplatıyor, korkutuyor. Diğer taraftan Yunanistan'ın yandan çarklı versiyonları, Daşnak sürüleri Ermenistan'ı hoplatıyor. Azerbaycan Ermenistan'a 1 trilyon dolarlık tazminat talep etmeye hazırlanıyor. 1 trilyon dolarlık tazminat. Püh. Ula bunu daşnak kafalar nasıl verecek? Kışlarına giymeye don yok. Nasıl parayı çıkaracaklar? Çıkaramayacaklar. Paşinyan bak <laughs> 1 trilyon doların var mı? Yok. Fransa sana verir mi? Beygirsiz makaron vermez. Amerika verir mi? Umru olmaz. Trump geliyor. Daha senden alır. Rusya verir mi? Ya Rusya zaten Ukrayna, Avrupa, Avrupa derken o kendi içinde cebelleşiyor. Bak Karabağ'da 30 yıl boyunca işgal yaptınız. Oradaki evleri yaktınız, yıktınız. Oradaki insanların canına kastettiniz. Onun için 1 trilyon doları hazır et. 1 trilyon dolar yoksa canım Zengezur komple. Öyle koridor moridor bizi kurtarmaz artık. Komple Zengezur bölgesini bize vereceksin tazminat olaraktan. Sen de kurtulacaksın ey daşnak. Biz de tamam diyecek. Hesaplaştık, hesap kapanmıştır diyeceğiz. Yoksa ey daşnak sürüsü, ey zirtakiler, ey cücük Kıbrıs Rumları ve ey onların arkasında onları gazlayanlar, pohpohlayanlar. Topunuzu ama topunuzu kahraman muzaffer Türk orduları tıpaları çaka çaka ilerlemeye, gömçürtmeye devam edeceğiz. Ve o Zengezur elbet ama elbet açılacaktır. Ya diplomasi masası ya da ahanda tıpa masası. Tercih senin. Tıpa mı, diplomasi mi?
Kararını ver ey daşnak sutyanlar. Biriz, beraberiz bu yolda sonuna kadar can kardeş Azerbaycan'la beraberiz, Türk dünyasıyla beraberiz, bizi seven Türk İslam dünyasıyla beraberiz. O zaman ne diyoruz? Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah hedef. Kızılelma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.